Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber e, Türkiye'deki oyunlar hakkında birazcık konuşacağız. Nasıl yani? Türkiye'deki mobil oyunlar oynanırken çıkan bu deli dehşet pingler hakkında birazcık konuşacağız örnekli olarak. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu yeni bir seri tarzı bir şey olabilir. YouTube'da zaten böyle içerikler yapan kişiler var. Ben de birazcık sizin için konuşmak istedim. Ee, öncelikle olaydan bahsedeyim. Biz herhangi bir konu hakkında konuşacağız. O konu hakkında konuşurken sizin sıkılmamanız için ben arkadan bir tane oyun açacağım. Oynayacağım ve siz onu izleyeceksiniz. Biz de konu hakkında konuşacağız. Muhabbetimizi yapacağız. Canlı yayın yapacağız vesaire. İlk gösterim vesaire vesaire. Bu illaki oyun olmak zorunda değil. Ülke içinde olan herhangi bir durum vesaire hakkında da ben bu şekilde kendi düşüncelerimi örnekli yollarla, fotoğraflı yollarla anlatabilirim. Şimdi bu videodaki konumuz ne? Öncelikle arkadaşlar, bizim bu videodaki konumuz Türkiye'deki oyunlardaki deli dehşet pingler. Zaten benim videolarımı izliyorsanız çok önünüze çıkmıştır. Mesela Standoff oynadığım videoda gerçekten böyle ara sıra çok büyük ping çıkıyor ve bir anda adamların base'inden kendi base'ime ışınlanıyorum. Aynı şekilde Ark Mobile tarzı oyunlarda, tarzı oyunlarda değil hatta direkt Ark Mobile'da. Biliyorsunuz ki Ark Survival Evolved geçen senelerin en çok satan oyunlarından birkaçı. Şimdi bu oyun, böyle bir oyunun mobile çıkıyor ve Türkiye'de ben bunu oynarken bir kişi benden başka telefondaki modeme bağlı olduğu için, Wi-Fi'ye bağlı olduğu için ping giriyorsa ben bunda gerçekten bir sıkıntı görüyorum. Nasıl bir sıkıntı görüyorum? Şimdi arkadaşlar, Türkiye e, gerçekten böyle oyunlara çok önem veren, ne diyeyim size, topluluk ülke. Ve yani cidden oynuyoruz. Ülke insanları olarak, topluluk olarak bu oyunları oynuyoruz ve bunu herkes biliyor. Fakat çoğu oyun yine bunu bilmesine rağmen Türkiye sunucusu getirmiyor. Buna bilgisayardan bir örnek verecek olursak mesela C S G O'nun Türkçe, pardon, e, Türkiye'de biliyorsunuz ki çok fazla oynanıyordu ama hala bir Türkiye sunucusu yoktu. Yani ping çıkıyordu. Mesela ben şimdi size bu videoda Brawl Stars'ı da göstereceğim. Standoff'u da göstereceğim. Ark Mobile'da göstereceğim. Hepsi örnekli bir şekilde e, pingleri ortada. Yani demek istediğim şey, ping çıkıyor arkadaşlar ve buna bir çözüm kimse üretmek istemiyor diyebilirim. Nasıl üretmek istemiyor? Yani e, Türkiye sunucusu açmak çok zor değil arkadaşlar. Mesela adam gidiyor Hong Kong sunucusu açıyor, Paris sunucusu açıyor, Türkiye sunucusu açamıyor. Şöyle bir örnek vermek gerekirse biliyorsunuz ki Valorant son zamanların en popüler oyunlarından biri. Aynı şekilde LoL de öyle. Böyle oyunlarda direkt T R sunucusu, İstanbul sunucusu tarzı şeyler olduğu için oyunların İstanbul'daki kitlelerine verdikleri, Türkiye kitlelerine daha doğrusu verdikleri önem ortaya çıkıyor. Mesela Riot Games bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Ama diğer telefondaki mobile oyunlara baktığımızda mesela Wild Rift de aynı şekilde. Riot'un bir mobile oyunu ve ona Türkiye sunucusu vardı. O yüzden biz çok ping yaşamıyorduk Wild Rift'te. Ama mesela Ee, en son Critical Ops oyunu vardı biliyorsunuzdur. Ona da Türkiye şeyi çok geç bir zamanda geldi. Ee, Türk oyuncuların çoğu pingden dolayı oyunu bıraktı ve Critical Ops oyundaki düşüşleri anlayınca Türkiye sunucusu açmaya karar verdi ama iş işten geçmişti. Şu an Critical Ops o kadar çok oynanan bir oyun değil. Gerçi bir zamanların en iyi oyunlarından birisiydi Critical Ops ki ben hala oynarım. Geçen gün girdim ama pek zevk alamadım diyebilirim <laughs> size. Şu anlık demek istediklerim böyle arkadaşlar. Şimdi bir oyunlara geçelim. Yani kullanıcıların, yani daha doğrusu oyun yapımcılarının bu şeylere birazcık daha dikkat etmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yani Türkiye sunucularının açılması bence ping yönünden en iyi olanaklı bir şey olmalıdır. Şimdi ilk oyunumuz Ark Mobile'a geçelim. Ping nedir, nasıl çıkıyor, bunu size hemen gösterelim. Arkadaşlar bunu en büyük örneği olan Ark Mobile Survival Mobile oyunu Ark Mobile'dan örnek olarak gösterebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi e, şu oynadığım server en iyi serverlardan biri. E, Ark Mobile Türkiye için bakın en iyi server. En çok para ödenmiş, RAM, efendim ping için vesaire en çok parayı ödenmiş bir serverda oynuyorum şu anda ve olan lag'ı görüyorsunuz. E, tabii ki bu her zaman böyle değil ama ya çoğu zaman böyle. Şimdi diyecek olursanız ki eğer abi işte senin internetinde sıkıntı vardır vesaire. Arkadaşlar hayır, ben kendi internetimden yayın bile yapıyorum. Yani yayın açabildiğim internetten, telefondan böyle bir kasmanın benim kendi internetimle alakası olduğunu düşünmüyorum. E, demek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bizim ilk örneğimizdi. Şu anda Ark Mobile'ı gayet güzel bir şekilde <laughs> oynuyorum fark ettiyseniz. E, tabii ki şaka yapıyorum. E, bu gerçekten güzel bir görüntü değil. Yani şöyle koşunca bile yani bir adım atıyoruz, üç adım geri gidiyoruz. Şu an mesela düzeldi ama dediğim gibi ha, tekrar geri gittik. Şu an kayanın önüne gelmişim. Garip garip şeyler, demek istediğim şey bu. Ee, arkadaşlar bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atabilirsiniz. Bir de bu video serisini beğendiniz mi? Yani güzel oluyor bu, böyle bir şeyler hakkında konuşacağız sizinle. Beğendiyseniz onu da yazmayı unutmayın. Böyle ara sahnelerde oyunlardan kesitler koymaya çalışacağım. Ee, inşallah beğenirseniz e, bu da böyle bir yeni seri heyecanı olacak diyelim. Şimdi başka oyunlara geçelim. Diğer örneklere geçelim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ark Mobile'da durum gördüğünüz gibi. Ee, diğer oyunlara, örneklere geçelim demişim. Evet, birazdan geçeceğim. Ama öncelikle birazcık Ark Mobile hakkında görüşelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Ark Mobile'in e, direkt sunucular adı dışında sponsorluk olayında da gerçekten böyle bir Türklere karşı bir horgörü olduğunu ben şahsen düşünmekteyim.
E, bu ırkçılık falan değil, bilmiyorum ama gerçekten öyle bir şey olduğunu ben tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar mesela ben e, bir başvuru yapmıştım. Sponsorluk başvurusu Ark Mobile'a ve beni e, yaklaşık iki aydır cevap vermediler mail olarak. Fakat diğer e, partnerlere baktığımda, yani diğer kabul edilen kişilere baktığımda benim kanalıma göre daha düşük aboneli ve daha düşük izlenmeleri olan ve kanal istatistikleri çok daha düşük olan kişileri kabul etmişler. Fakat bizim kanalımızı mesela kabul etmediler. E, gerçekten bu da garip bir şey. Dediğim gibi yani bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum. Gerçi şu an e, benim iki bin üç yüz civarı bir abonem var Ark Mobile'da ama e, YouTube'da daha doğrusu bunların çoğu, hepsi neredeyse Ark Mobile'ci ve gerçekten Ark Mobile oynayan daha çok Türk olduğunu ben biliyorum. Ve gerçekten bir sürü server var Türklerle alakalı ve yani Ark Mobile bayağı bir gelir Türklerden sağlıyor ama yine de bu ciddiyetsizlik e, bilmiyorum. Gerçekten Türkiye'ye karşı bu önemsizliği nedenini tahmin edemiyorum. Altyapı sunucuları vesaire olmayabilir. Şimdi bana şey de diyebilirsiniz. E, abi işte sen nerede yaşıyorsun falan filan. Arkadaşlar ben Türkiye'nin göbeği İstanbul'da yaşıyorum. Yani burada her şey, şu yaşadığım semtte, şimdi buranın adını söylemeyeceğim ama gerçekten ee, Türkiye'nin göbeğinde bir yerde. Çok elit bir yer değil ama orta seviyeli. Yani gerçekten internetin güzel çektiği, altyapısı güzel olan bir yerde. Yine de oyunlar böyle. Mesela Valorant gibi oyunlarda ben yedi pingle oynuyorum. Ama bu tarz oyunlarda yüz pingin altına düşemiyoruz. Şimdi hemen diğer oyunumuz Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Brawl Stars ve oyuna ben girer girmez ping çıkmaya başladı bile. Şu anda e, neden bu kadar çok arttı bilmiyorum. Yani şöyle demek istiyorum. Modeme ethernet kablosu haricinde iki üç tane daha telefon bağlandığında direkt bu şekilde ping girmeye başlıyor. Ee, yani mesela Brawl Stars'ın da var mı bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir internetiniz yoksa Brawl Stars'ta da size böyle bir ping giriyor. Yani şu anda pingi fark ediyorsunuz zaten. Dediğim gibi bu oyunlar gerçekten sizi çok yoruyor. Ne anlamda? Mesela yani şu anda ben ne oynadığımdan bir şey anlıyorum, ne de zevk alabiliyorum. Yani çok yani zevkli bir şey de değil şahsen. Mesela ben bunu oynamak için kendi internetimi açmak zorunda kalıyorum. Şu an büyük ihtimal öldüm. Ve yani hiç zevkli oynayamıyorum. Bu bir diğer örneğimiz. Yani bakın ben şu an size belli başlı oyunlardan gösteriyorum. Ve dediğim gibi benim internetim kötü değil arkadaşlar. Benim kendi evimin internetinden yirmi, e, on bin megabit e, bit hızında yayın açabiliyorum yani. bin seksen p video izliyorum. Hiç kasmıyor.
Demek istediğim şey bu. Ve bir oyunumuz daha var. Standoff ikiye de size göstereyim. Ondan sonra bu videoyu. Standoff ikiden önce tabii ki sizinle birazcık Brawl Stars hakkında konuşalım. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ı zaten çoğu kişi biliyordur. Brawl Stars Türkiye'nin en çok oynanan mobil oyunlarından bir tanesi. Çünkü ee, nasıl söyleyeyim size, yaşı küçük kardeşlerimiz genelde bu oyunu çok fazla oynuyorlar ve çok fazla izliyorlar. Hepsi genelde böyle annesinin telefonundan vesaire veya iPad'den vesaire oynuyorlar ve gerçekten küçük kardeşlerimizin modemleri falan e, kaliteli oluyor. Ve kendisi annesinin telefonundan oynayan zaten onun internetinden falan oynadığı için şey olmuyor. O yüzden sorun yok. Ama alakası gerçekten mesela ben e, Brawl Stars oynarken çok ping yaşıyorum. Aynı şekilde bu Supercell'in diğer oyunları Clash Royale vesaire oynarken de ben ping girmesine çok maruz kalıyorum. Bunu da demek isterim size. E, Brawl Stars hakkında konuşacaklarım bu kadar. Ping'i gördünüz zaten. Brawl Stars'taki ping harbiden çıkınca bayağı fazla oluyor. Haberiniz olsun, o daha kötü. Böyle yani hadi az çıksa falan diyeceğim. O çıkınca hiç oynatmıyor. Diğerleri gibi değil yine. Ee, diğer oyunumuz Standoff'a. Şu an izlediğiniz oyuna hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Standoff'a girdim. Standoff yine buna göre birazcık daha iyi diyecektim ki adamlar donmaya başladı bile. Şu an gördüğünüz gibi Standoff'ta aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar mesela e, şimdi bakın ben hiçbir oyunu kötülemiyorum. Ama gerçekten Türkiye yani sunucuları olarak bu oyunlar e, güzel değil çok fazla. Yani şu an ben neler yaptığımı bilmiyorum bile. Ama yani oyuna girerken sorun yok. Oyunlar açılıyor, evet. E, oyun açılıyor fakat yani adam buluyor, oyun buluyor. Ama oyuna işe gelince gerçekten böyle ping çıkması gerçekten yani oyunu oynanmayacak dereceye getirmesi. Mesela bakın benim şu an pingim diğerlerinden daha az. Şu adamdan daha az mesela. Karşıdaki bir kişiden de daha az. Diğerlerine de yakın yani. Ama pingim çıkıyor yani. Fark ettiyseniz şöyle mesela vuruyorum vuruyorum. Yok abi ben şu an öldüm yani. Berat Mert'teyken beni öldürmüş. Hadi biraz da şunu öldürelim. Ya demek istediğim şey aynen. Bak tak gitti zaten. Ee, şey yine bu konularda birazcık iyi Standoff iki. Ya demek istediklerim bu kadardı. Ee, oyun örneklerimiz şimdilik bitti. Ve görüşürüz diyorum şu anlık. Evet arkadaşlar, örnekleri gördünüz. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunu yorumlara yazarsınız. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten size izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bu tarz videoların devamını gelmesi için e, yorumlara yazarsınız veya like atarsanız ben bunu zaten anlarım. Demek istediğim şey bu, e, T R'de, mobilde, oyunlarda gerçekten çok fazla ping giriyor. Ve çoğu oyunun Türkiye sunucusu bile yok. İstanbul'dur, Ankara'dır vesaire. E, buna böyle bir dire-, değinelim demek, değinelim istedim.
Vallahi konuşamıyorum. Bir tık da akşam saat şu an. Ee, tekrardan iki gündür video atmıyorum, o yüzden dublaj bir tık beni yordu. Kusura bakmayın. Bu ilk olduğu için affedin. Diğerlerinde daha kaliteli bir şekilde işlerimizi yerine koyacağız demek istiyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.